Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İki tane çifte şans, bir tane altın gol kazıyoruz. 500 lira. Bakalım bu 500 lirayı geçebilecek miyiz? 2'ye 7, 3'e 5, 7'ye 8, 4'e 6, 2'ye 8, 5'e 6, 2'ye 3, 3'e 8, 3'e 7. Altın golden gol yedik. 37, 29, 7, 21, 24 ve 42. 32, 48, 26, 10. Bir tane yonca 500 lira. Çıkma ihtimali var tabii ki. 500 lira. İkincisini bulduk. Üçüncüsünü bulmamız gerekiyor. 13, 40, 20, 27, 16, 33, 17, 18, 41, 15, 5, 30. Şu sırada çıktığı zaman üçüncüsü çıkıyor arkadaşlar. Yoksa başka türlü bulma şansımız çok zor. 8, 45, 43, 1, 35 ve 39. Evet, iki tane yoncada kaldık. Üçüncüsünü bulamadık. 47, 2, 15, 42, 40, 22, 34, 7, 49. Bir tane yonca 2500. 2500'ü vermiyor. Yani 2500 var ama vermiyor. 24, 9, 30, 8, 43, 44, 38, 13. Bir tane daha çıktı. İnşallah çıkar üçüncüsü. 17, 3, 25, 5, 1, 19, 20, 35, 16, 48, 10. Evet, bu da boş. İki tane çifte şans kazıdık. İkisi de boş. Bu da boş. Herhangi bir ikramiye bulamadık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.